Yarın bize yarın bize
Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Edip yanımda. Şöyle gördüğünüz gibi Edip yanımda arkadaşlar.
Merhaba.
Sosijopi adında. Edip ne diyeceksen de sonra videoya geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, isterseniz Çınarların şeyine de geçebilirsiniz, kulübüne.
Kulübe.
Jakkur Team.
Arkadaşlar şimdi Uroş'u 13.000 yaptık biz Uroş.
Kanala abone de olabilirsiniz.
Uroş'u biz 13.000 kupa yaptık arkadaşlar. Uroş'u 13.000 kupa yaptık arkadaşlar. Gelen herkese kıdemli üye veriyoruz arkadaşlar. Gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdi 11.000'i...
Mesela
Evet söyle Edip.
ben geldim mesela, beni direkt kıdemi üye yaptılar.
Evet arkadaşlar bir de 11.000 kupa olmama çok az kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. 100 kupa kaldı arkadaşlar. Edip Nani ile ben Rosa ile geçeceğim arkadaşlar. Umarım iyi bir maç olur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeyim. 1-2 saniye 1-2 saniye izleyip çıkmayın arkadaşlar, yani söyleyeyim. Öyle.
Yani videoda emek var yani.
Evet arkadaşlar bir de montajlamayı da öğreneceğim arkadaşlar. Yani birazcık geçsin zaman arkadaşlar. Montajlamayı da öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Her şey zaman zaman arkadaşlar. Şurada Gale var, Gale var, Gale var.
Evet, burada bir Gale var, ben öldürdüm.
Dur dur dur, önüne geçeyim önüne. Nerede bu ya?
Tamam geç.
Allah! Ah! Tamam tamam tamam.
Tamam.
Abi kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Dikkat et. Aa kaçtım.
Ya internet.
Ay çok iyi kaçtım.
Üf, çok güzel sıyırdım. Abi ben sandım öldüm ha. Cidden öyle sandım. <laughs> Öldü adam. Allah! Ya hayır ya. Edip ya.
Ya
<laughs>
ay, öldürmeye çalıştım şeyle.
Ya Pip şey yani Pip çok yani işe yaramaz ki abi. Yapmayacaktın işte.
Bana attı. Ben onu öldürmeye çalıştım, o kaçtı.
Doğru. Ulti ile. Nani de şey yani arkadaşlar bilmeyenler için Surge
Sen istersen ya
neydi he?
sen Surge seç, ben Gale seçeyim istersen.
Yok ya, Surge seçmiyor.
Surge ve Gale iyi olur bence.
Yok arkadaşlar yani Surge iyi gitmez bu haritada. Ama şey ben ne geçsem, El Primo mu geçeyim, Nita mı geçeyim?
İstersen Murat, istersen ben Max alayım, sen istediğini seçersin, olur.
Nita geçeyim. Yok yok, Pen'in var şey, senin Jessie'n var değil mi? Jessie geç.
Tabii ki var. O kadar kupa olmuşum, kesin mi olmayacak?
Abi <laughs> Arkadaşlar böyle bir taktik var. Ben Penny, sen bir arkadaşınız da Jesse olabilir arkadaşlar. Yani böyle bir taktik yapabilirsiniz.
Arkadaşlar ama bizim taktiğimizi herkes çalıyor.
Aha. Ortada doğurduk. Ya böyle şans yok ya. Şimdi mesela burada da olsaydı çok güzel olurdu. Her yerde iki tane yük var. Ah. Vurma vurma.
Ben iki tane.
Sakin ol ya.
Lan kim vuruyor sana?
Ya Rabbim. Neyse yok yok, kimse vurmuyor, bırak. Dur dur dur, bu kutuyu alma, kutuyu alma.
Fatih. Fatih. Tamam almam.
Yav. Ya niye aldın lan kutuyu hı? Hı? Aa, o ölmedi mi?
Hayır.
Alin. Kaç kaç. Vur vur. Üf.
O benden kaçtı. Ben ondan değil.
Kaç kaç vur vur. <laughs> Kaç kaç vur vur. Kaç kaç vur vur. Arkadaşlar şimdi taretimi atmayayım, şey yük gelsin. Ah, buradayım mı? Burada mıymış? Gel bak şuraya at.
Ortaya mı atalım taretleri?
Şuraya at.
Tabii ki girecekler.
Üf. Vur. Vur bir tane. Ah. Çok pis. Dur. Ha? Surge var. Brawl Stars adlı.
Sörce mi vuruyor senin taret?
Üf, öldürdüler ya taretimizi. Hayır hayır hayır.
Oy.
Ya bunlar ne zaman 8'lik oldu ya?
Biz daha yükçü toplamaya çalışırken galiba.
Abi yok ya, biz şeyde doğduk. Ortada doğduk. Mesela diğer arkadaşlar siz gör.
Ortada. Oy. Tamam.
Edip videoyu izle.
Burası güzel.
Ben baktım her yerde iki yük vardı. Videoyu izle, her yerde iki yük vardı.
Gördüm gördüm.
Görürsün.
Bekle, ben bunları keserim.
Al sana, al sana. Select player. Abi bunu alma. Ben alırım tamam.
Tamam. Ben böyle vurarım.
Üf, gelmedi.
Ne?
Ya neyse, bunun canı azdı, alalım. Arkadaşlar neredesiniz arkadaşlar? Ah yedim. Ah! Ya Mortis var. Ya arkadaşlar bak, bu haritada yani en gıcık olduğunuz şey ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Herkesin beleşçilik yapması.
Çınar bekle, ben bir Shelly seçeyim. Shelly.
Şelin kaç rütbe? 20 rütbe çok fazla. Abi daha bulun çok az ya. Bul seçseydin keşke.
Tamam bu seçeyim ama Shelly yani hani şey yapıyor ya, ultisi çok iyi.
Yok abi şey bul seç. Arkadaşlar burada bul gider yani, değil mi? Adaş aslında arkadaşlar.
Bence de.
Şey burada Daryl'la bir tane.
Önüne çıkan
Ben bir kere Daryl'da şey çok çok abi gene ortada doğduk ya, söyleyemedim ne söyleyeceğimi.
Oldu, sen söyle. Saçma sapan.
Diyecektim ki Daryl'la çok güzel bir hareket yapmıştım bir kere bu haritada arkadaşlar. Ya buraya hadi vurma, buraya vur, buraya vur.
Ha, şey değil mi?
Allah'ım ya.
Hani uzaklaşmıştın haritadan.
Yok öyle değil şey. Bir kere uzaklaştım ben ya abi öleceğiz bence.
Beni öldürdüler.
Şey haritadan uzaklaştım, sonra bir tane Poco'nun yanına gittim, aldım o Poco'yu.
<laughs> Poco'ya fake atmış oldun.
Şey canım azdı, sonradan canım doldu.
Değil mi?
Gel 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 gel. Sen önüme geç ya. Daha iyi değil mi? Yok oraya geçme, oraya geç. Üf! Adamsın adamsın. Şunları alayım.
Adam değilim, ölüyüm artık.
Ya dur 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 dur.
<gasps>
Ya abi bırakın ya.
Aa,
Bir iki tane adam kestik diye gören beleşçiler ya. Valla çok beleşçilik yap.
bir salın ya, bir salın, bir salın bizi.
Bakın arkadaşlar daha 12 rütbe bulu. Abi ben ilk başlarda Shelly'yi 20 rütbe yapıyorum, sonra bulu yapıyorum arkadaşlar.
Ben istersen tam alayım.
En hızlı yaptıklarım onlardan.
Ya bekle ya, ben şey istiyorum. Birilerine ulti atıp kafalarını kopartacağım.
<laughs> Ya hayaller hayaller, gerçekler gerçekler, şimdi gerçekler. Ya abi yok artık, böyle şans olmaz ya.
Oha!
Değil mi Edip?
Bence de.
Saattir ortada doğuyoruz ya.
Önüme çıksın biri.
Kardeşim git.
Acımayacağım, öldüreceğim.
Ne bu?
Önüme biri çıkarsa acımak yok. Öldürmek var.
Ah kaç kaç. Yavaşlatma beni Crow. Crow cici yavaşlatma. Ah! Hayır. Dur tamam iyi.
Gel gel.
Ah Crow var.
Gel gel.
Ya o Crow şey. O Crow çok tehlikeli.
Lan bana iki kişi daldılar.
Neyse ben bunları alayım o zaman kimse gelmeden. Yoksa şeye bırakacaktım Edip'in gelmesini.
Lazal'in şarkısını dinledin mi?
Ne bu?
Çok eskiden yapmıştı rap. Spike'ıma daldılar.
Ya onu herkes biliyor ya.
O çok komikti ama. Spike'ıma ulti attılar. Ben Crow'a bir ceza vermek istiyorum dedim de üstüme ulti attı.
Arkadaşlar buradan geçerken kimse çıkmaz yani. <laughs> Umarım.
Önüme çıkanlara öldüreceğim.
Ah, artık burası gaza gömüldü.
Don don don.
Neredeler neredeler? Seni mi takip edeyim, ne yapayım? Hadi canım, Surge ölecek.
Çınar sen kaç. Kaç Çınar.
Yok ya, niye kaçayım abicim?
Ölürüm, sen ölme. Ben ölürüm, sen ölme.
Ya bırak şimdi ya. My name is Chu. Hayır hayır hayır, o kadar uzun menzilli değilsin ya. Aslında gerçekten uzun menzilli ama neyse <laughs> bir şey söyleyeyim. Hiç birinci olamadık ya. <laughs> Yeteneğimizi kaybetti.
Bekle, ben bir yapacak şey.
Yeteneğimizi kaybetti. <laughs> Doğru ya, Nani Nani.
Bence de.
Nani iyi.
Nani? Nani.
Nani. Yo yok artık.
Çınar'ın sesi gitti.
Sesim mi gitti?
Evet.
Sen nasıl duyuyorsun?
Sesin gitti, şimdi geldi daha.
<laughs> Ya.
Bakın bana dalmayın daha sıfır İnternetim.
Abi oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Orada şeyler ya, kim vardı bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Dikkat et, benim internet kötü.
Vay, Hüseyin ne yaptın? Alayım alayım. Ah, sekizlik. Sekizlik. Puh! Aa, kaç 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 aradan kaç kaç kaç. Hayır ya, ne yapıyorsun ya? Ya.
Ben mi?
Hayır, bu emze diyorum. Ulti bastım kaçmak için, gene ulti bastı ya.
Üstüme korkuyor.
Abi ben
En sonunda. En sonunda deneyeceğim.
Edgar'ın kaç rütbe? Edgar kaç rütbe? Geç Edgar.
12.
Edgar geç.
12.
Ya abi böyle şans yok ya. Aslında birisinin uzak nişanı seç.
Bence de.
Ya yeter.
Oh bin şükür.
Sonda şükür ya. Sen bu ikisini al, ben orada iki tane var. Onları da alayım.
Aa, Edgar'ın nasıl vurduğunu anladım ha.
Build the freeze. Tamam tamam, çok güzel, beleş. Beleş 5 tane yük. Ama bir tanesi
Çınar sen bizi izleyenlerle hiç konuşmuyorsun ha.
yani ey arkadaşlar ya oyuna kaptırıyorum kendi.
Hep benimle konuşuyorsun.
Ama arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Sormuyorum, çok oldu.
Çınar gördün mü, gözümüzün önünden meteorlar geçti.
Şey El Primo'nun meteoru o. Build the freeze. Üf, iki attı be. Aha.
Gel buraya gel gel canım benim gel kaçma bebeğim.
Hain. Gel bakalım buraya.
Aha burada burada gel. Aa, El Primo var. Öldürdüler.
Benim arkadaşıma ne yaptınız? Tamam hadi baba.
<laughs> Ben senin arkadaşın mıyım?
Hem kankamsın hem kuzenimsin.
Abi ben ne geçeyim hala şey yapma. Ben uzak nişancı bir şey seçelim ya. Sen Edgar kal, Edgar güzel. Veya El Primo seç sen. Yok Gale olmaz ya, El Primo seç. El Primo iyi.
Sen yakın nişancı seç, ben uzak nişancı. Ben kostümü yap.
Yok abi ben Brock'la daha iyi oynuyorum, sen geç.
Tamam hadi. İstediğimi seçeyim mi yakın nişancı?
Evet istediğin yakın nişancıyı seçebilirsin.
Nani?
O yakın nişancı mı?
Evet, yakından çok iyi.
Uzaktan da aynı vuruyor yani.
Yakından bak 200. Uzaktan 875.
<laughs>
2000 yakından bekle, yakından bakayım.
Ya yok artık 12 canla kutu kaldı. Arkadaşlar ben bir canlı kalmıştım bir kere. Oh!
Lan!
Ya yanlışlıkla yük aldım ya.
Maalesef ya. Sorun yok.
Ah! <laughs> Spike geldi yanımda ya. Ya.
Seni öldüren karakteri seçeceğim, bekle.
Ya abi böyle şans yok ya. Kutuyu almamı bekliyordu.
Seni öldüren karakter.
Bak cidden kutuyu almamı bekliyordu söyleyeyim.
<laughs> Karşında hain hain bekleyen bir şey.
<laughs> Son anda gördüm onu ama kaçamadım yani.
Zaten kaçamazsın.
Evet.
Spike da Nani gibi yakından çok iyi vurar. Bekle dur.
Bir geç, bir geç, kaç atacaksın yakından yakın. Ben bunları oyalarım. İki attın.
2912.
Ya biz orada mıyız kardeşim ya? Po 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 po.
Nanik.
Nasıl attım ama ultiyi. Arkadaşlar bu oyundan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Aslında ben yakından Puçini'yi öldürürüm ya.
15 dakikalık oldu. 15 dakikalık çok fazla oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar 11.000 yapamadık bu videoda ama neyse. Gene de iyi oynadık. Aslında hiç iyi oynamadım. <laughs> Ah, ah. Çok az kalmıştı be. Ha gayret be.
Ay cana bak.
Hayır hayır dur Piper dur Piper. Duyum ne ya?
Oy tamam tamam anladım.
Dur Piper dur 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 dur. Kongaming error.
Dur dedin anladım.
Let's do this. Hay ya abi ya gene köşeye sıkıştık.
Bekle ben Piper'ı alırım.
Ah hayır hayır tek atar bana. Aa tek atamadı. Bas ulti.
Ya böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar neyse, video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.